Detoks diyeti faydaları ve etkileri. Vücutta biriken toksinlerin atımını sağlayarak bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı vücudu korur. Vücut dokularında biriken suyun atımını sağlayarak ödem oluşumunu engeller ve oluşan ödemi sökülmesine yardımcı olur. Yüksek oranda lif içeren detoks diyeti, sindirim sistemini düzenler ve bağırsak hacmini arttırarak daha hızlı çalışmasını sağlar. Bağırsakta oluşan şişkinlik ve gazı engeller, kabızlığı ortadan kaldırır. Toksinlerin atılması yağ hücrelerine ulaşımı kolaylaştırır. Yağ yakımını ve metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olur. Serbest radikallerin vücutta yarattığı olumsuz etkileri minimuma indirir ve ciltte oluşan lekelenme, sivilce, akne ve kırışıklıkların azalmasına yardımcı olur. Cildin pürüzsüz ve daha canlı olmasını sağlar. Hücrelerin kendini yenilemesine fırsat vererek zindelik ve canlılık sağlar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.